Hani ben ocağı dikecektim ya.
Tamam sen hocam.
Biz burada ne buluyoruz? Biz burada e, şu ana kadar ulaşabildiğimiz en derin tabaka günümüzden dokuz bin yıl öncesine ait. Göbeklitepe, ki bu aralar çok popüler olduğu için bu örneği veriyorum. Göbeklitepe terk edildikten sonra yaklaşık bin yıl sonra burada bir iskan başlamış. Sadece burası değil tabii. Bunun gibi daha pek çok yer var. Görünen o ki Toros Dağları'nın güney kesiminde e, pek dağılmadan aynı kabileler devam ederek, yaşam biçimini devam ettirerek e, buralarda yaşamaya devam ediyorlar. Yaşam biçimi Göbeklitepe ile aslında Domuztepe'ninki aynı. Yani e, bir tarımcı toplum değiller. Bunlar dağlarda e, genelde mevsimsel döngülerle hareket eden topluluklar ve belli ki inançlarında da çok ciddi bir benzerlik var. E, Göbeklitepe'de görünen e, hayvanların, o kabartma şeklindeki hayvanların biz e, boya bezek üzerinde aynısını devam ettiğini görüyoruz. Belli ki bunların bir hikayeleri var. Gelecekte de bu çalışmalar genişledikçe, büyüdükçe sanıyorum e, dünya kamuoyunda da hak ettiği yeri bulacaktır. Bunu bekliyoruz.
E, işte Göbeklitepe'deki T harfindeki dikili taşlar gibi geçen yıllarda çok değerli doç- doçent Halil Hocam'ın da bulduğu e, T şeklinde işte e, tılsımlı nesneler var boyna taktıkları. Muhtemelen e, orada ve burada yaşayan insanlar e, birbirlerine benzeyen, birbirlerinin e, devamı olan, e, kültürel yaşamı olan e, insanlardı, kabilelerdi.
Kahramanmaraş ilinin geçmiş yıllardan bu tarafa yaklaşık altı yedi yıldır beş ayrı alanda bilimsel ve kurtarma kazıları, araştırma kazıları gerçekleştirilmekte. iki bin on dokuz yılı kazıları kapsamında yine Domuztepe Höyük kazısı, Direkli Mağarası kazısı, Karahöyük kazısı çalışmalar başladı. Şu anda bilimsel başkanlarımız, kazı başkanlarımız, hocalarımızın ve bakanlığımızın koordinesinde ekiplerle kazı çalışmaları devam ediyor.
Şu motif, dans eden, halay çeken kadınlar. Ritüelleri var ve bu ritüelde yani ayinleri var ve bu ayinlerin içerisinde parçalar halinde.
T'ye benziyor hocam.
Yani <laughs> inşallah bulacağız böyle. Bunlar taş dönemindeler. Hala daha metalle bir bağlantıları yok. Ama bunların asıl önemli özelliği tabii tek eşli olması. Bunun farkındalar.
Hmm.
Yani öyle diğeri de Bingöl, Bitlis, Van Havzası.
Buraya nasıl gelmiş hocam?
İşte.